Selamun aleyküm arkadaşlar. Sonunda emektarla kavuştuk. Şöyle yakından bakalım, inceleyelim hep beraber. Biliyorsunuz ee, sağ tarafı gidikti, yani bu taraf. Gördüğünüz gibi bir şekilde aldık. Borç, harç. Yani bir şekilde topladık, borç, harç aldık arabayı. Çünkü diyalize gitmem çok zordu. Ee, boyattık. Yapıldı. Boyada e, bunda hiç boya yoktu. Orijinal olduğu için. Boyada sırıtma oldu yani. Şöyle yakından baktığınız zaman. Şöyle yani kaput yarım boyamış. Bu taraf boyasız. Boyası soluk, daha hiç boya yok. Yani gayet güzel bir işçilik yaptı ustamız. Yani toplam beş bin lira mal oldu. Bakın zaten kapının oradan boya izi belli oluyor. Şöyle yakına geldiğiniz zaman, şöyle yakına, yani şuraya kadar boyalı. Buradan yine boyasız. Buna da şükür, elimizi ayağımızı yerden kessin inşallah. Zaten bu daha önce de söylemiştim. Emektar orijinal. Yani e, aslında değişen olmayan bir arabaydı. Sadece o taraf değişti şimdi, sağ çamurluk. Yani tavanlarından falan gösterebilirim. Vernik kalkması, yani boya. Artık boyası dökülüyor. Hiç boya yemediği için. Boya yemediği için bu halde. Tabii e, kavuşmamız çok güzel bir şey. Elim ayağım bu benim, her şeyim. Hastaneye, ondan sonra diyalize, her şeye götüren beni o. Onunla kavuşmanın mutluluğu çok güzel bir şey. Gerçekten destek olan arkadaşlardan Allah razı olsun. Yani bir şekilde aldık. Yapacak bir şey yok çünkü olmuyor. Taksi parası yetişmiyor, olmuyor, bu olmuyor. Acillik oluyorsun, gecenin bir yarısı olmuyor. Yapıldı işte. Ee, şimdi bu şekilde tampon değişti, far değişti, sinyal değişti, çamurluk değişti. Şöyle içi de açalım bakalım. Gördüğünüz gibi iç kısmı burası da. Şöyle.
Gördüğünüz gibi gayet güzel bir çalışma olmuş. Zaten şaselerde falan bir şey yoktu. Yani sıkıntı yoktu. Şey var arkadaşlar şimdi. Ee, bir sıkıntı var. Su kaçağı var. Bu su kaçağını bulamıyoruz. Bunu bir sağlam motorcuya götüreceğiz. Bir şey yapacağız yani bir şekilde. Yani akşam su koyuyorum, sabah yok arkadaşlar. Çalıştırdım, su koydum, denedim. Yani e, var mı bir kaçak, nereden kaçırıyor, yok, bulunmuyor. Ben şeyden şüpheleniyorum. Ee, neydi onun adı? Şu ne oluyordu ya? Devir daimden şüpheleniyorum ben. Yani devir daimde bir kaçak olabilir. Yani devir daimde bir kaçak varsa eğer onu biz görmeyebiliriz. Ama genelde hortumlara falan bakıyorum, bir kaçak yok. Bakın suyu aldı. Aldığı gibi yani damlatmıyor diyor bir yerden. Damlatsa bulacağım nereden damlattığını. Su yetiştiremiyorum ona. Yani gerçekten akşam koyuyorum, sabah su yok. Bu sefer farkında olmadan eğer koymazsan hararet yapıyor. E o hararette conta yakmasına sebep olabilir. Onun için sağlam bir motorcuya göstereceğiz. Artık o da ee, yani sırayla şu anda buna bir şey yapamayacağız. Şu anda böyle suyunu her gün koya koya idare edeceğim. En azından suyunu koyuyorum, günlük bir gün gidiyor. Yani bu sıkıntı neyden kaynaklı bir türlü bulamadım. Ben bulamadım. Hani bir ustaya göstermedim ama ben bulamadım. Onun haricinde ee, bir sıkıntı yok çalışmasında falan. Çalışması çalışması falan gayet güzel. Ee, gayet şey yani ee, bir sıkıntısı yok. Gaz beynine şey gelmiyordu. Sıcak su. İşte bundan dolayıymış o. Gaz beyni buz gibi oluyordu. Onu çözdük. O sorunu çözdüm. Kendim çözdüm onu. Ondan sonra yani ben e, bu su kaçağı olayını bir türlü bulamadım. Aklına gelenler, şuradan olabilir diyenler. Çünkü arabayı çalıştırıyorum. Her yerine bakıyorum, hortumlara, bütün, ama bir kaçak göremiyorum. Tabii onun haricinde e, lastiklerimiz gidik. Misal bu lastik Bu ön lastik biraz iyi, bu iyi. Bu iyi. Ee, bu lastik çatlamalar var lastiklerde arkadaşlar. Öbür sağ tarafta, sol taraftakinde zaten şuradan görüyorsunuz. Çok çatlak var lastiklerde. Yani bu lastiklerin de gitmeyeceği belli zaten. Bak e, burada görüyorsunuz çatlağı. Çok büyük çatlaklar var lastikte. Yani bu Allah göstermesin. Her yeri çatlak bunun. Misal bu. Çok geniş çatlakları var. Şuraya baktığınız zaman yani dişleri iyi aslında ama çatlak var. Eskimiş lastik. Lastik abi, lastik dünyanın parası. İkinci elinde bile dünya para istiyorlar. Bu da ön, ön iki lastik gidik arkadaşlar. Niye, nasıl gidik? Frene bastığınız zaman araba kayıyor. Arka lastik zaten gidik. Yani üç lastik gidik, bir arka sağ hafif iyi. Ama o da yani ee, üç tekerin bozuk olduğu bir yerde bir tekerin düzgün olmasının bir anlamı da yok yani. Çünkü niye? Onun da bir faydası dokunmayacaktır. Ee, çünkü frene basıyorsunuz, ani bir frende kayıyor kendisi. Onun için çok yavaş kullanmam gerekiyor. Yapacak bir şey yok. O şekilde kullanacağız. Bakın şimdi sizin yanınızda da çalıştırayım. Şöyle geçeyim. Çalıştı. Şimdi çalıştığında bu su kaçağını görmemiz lazım normalde. Radyatöre gelen hortumda hiçbir kaçak yok. Bir damla bile su damlatmıyor. Yani ben anlamadım nereye gidiyor bu su. Ben bunu günlerce aradım. Arıyorum bulamıyorum. Devir daimden şüpheleniyorum. Onu da yani yok abi, yok. Bakıyorum aşağıya yukarıya. Hani şöyle hafif gaz verelim. Yok abi. Yani nereden bakarsan bak hiçbir yerden kaçak gözükmüyor. Buradan da gözükmüyor. Yani bu kaçak nerede olabilir? Bunu anca bir motorcu tespit eder dediler. Yani motorcu nerede olduğunu bilir dediler. Ben şu bidondan da şüpheleniyorum ama onda da kaçak yok. Yani böyle çalışmasında falan bir sıkıntı yok. Zaten dediğimiz gibi bu bir orijinal bir arabaydı. Gördüğünüz gibi yani şey değil, öyle tangır tungur değil.
Evet, emeklerin son durumu bu. İnşallah başka bir videoda görüşürüz arkadaşlar. Son durum böyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizden Allah razı olsun.